Çay içilmiyor da uçup kaynaksın diye yukarıda çay içiyorsun ya. Gidip köyden getireceğim. Şöyle buranın mahiyeti düz mahiyeti.
Onları da alınca uçuyor.
Böyle hemen çakmış adam ha.
He. Kabuk parçası. Baksana.
Ne oldu muhtarım burada bir oldu
Burada bir köprü çalışmamız vardı. Köprü ayağı. Daha önceden burada bir tahta köprümüz vardı. O tahta köprüyü kaldırıp Sivas Belediye'mizin bir yeni köprü yapması, araç köprüsü, trafiği rahatlatma adına. Köprü çalışmasında zaten buranın altının oyuk olduğunu belediye yetkililerimiz de söylediler. Şantiyedeki arkadaşlar da söylediler. Kontrollü bir şekilde araçlar buradan kaldırıldı. Etraf şey aldı. Yavaş yavaş çökme oldu. Gece saat 2'ye kadar da buradaydık. Sivas Belediye Başkanımız, Belediye Başkan Yardımcılarımız geldiler. Burayı ziyaret ettiler. Şu anda da zaten ekiplerimiz çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yoktur. Sadece su toprağa oymuş, altta bir boşluk oluşturmuş. Onu da şimdi kontrollü bir şekilde yapılıyor. Herhangi bir kaza yok, bela yok. Çok şükür herhangi bir tehlike olmadan atlattık. Buradan da yetkililere teşekkür ediyoruz. Kazasız belasız inşallah köprümüz yapılır. Mahallemize, milletimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.